Ver bakayım kutuyu. Çiçeklerin kutusunu ver. Ben de yenileyim. Heh, tamam. Sen de otları at. Otları da içine at. Götür yanlarına doğru.
Anne, anne.
Aç bakayım suyu. Aç. Aç hadi. Aç. Aç bakalım.
Evet.
Aç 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 aç. Tamam. Dolduruyorum şimdi. Doldurunca geri kapat.
Baba.
Kapat. Teşekkür ederim. Evet. Suyunu yerleştiriyorum.
Baba.
Tamam, aferin. Gel otları at. Atacak mısın sen? Ben mi atayım, sen mi atacaksın? Al.
Ben.
Biraz yakınlarına doğru götürsene.
Ay. Dur.
Tamam, bir daha getirirsin. Ay, ay dikkat et.
Dedi.
Dikkat et, korkabiliyorlar. Küçükleri de at. At hadi.
Bak.
Al bakalım. Al.
Ay.
At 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 at.
İyiyim bacım, aşağı indik
Anne.
Al.
Dede.
civcivlerin yanına.
Tamam, at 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 at.
Namazda gayrı da gene de
Ate.
Tamam.
e, ot at da dedim civcivlere yukarı.
Dede.